Sen Çal Kapımı yeni bölümde neler olacak? Efe Türkiye'nin en önemli ailelerinden birini holdinge müşteri olarak getirerek Serkan'ın güvenini kazanmaya çalışır. Oysa aslında Serkan'la ilgili gizli planları vardır. Aile büyük projelerini vermeden önce evlerinin tadilatını yaptırarak şirketi tanımak ister. Evin tadilatıyla Eda ve Serkan ilgilenir, evin sahipleri Emre ve Aslı ile arkadaş olurlar. Aslı özel bir sırrını Eda ile paylaşınca işler çığırından çıkar. Serkan ve Eda birçok yanlış anlaşılmaya yol açacak tatlı bir maceraya atılırlar. Bu arada Serkan Eda'nın hamile olduğuna emindir. Ama Eda'nın bu konuda kendisine hiçbir şey söylememesi onu çıldırtmaktadır. Bir taraftan Eda'ya beslediği derin aşk, diğer taraftan ona yakın olmamak Serkan'ı mahveder. Eda ise tüm kızgınlığına rağmen Serkan'a olan hislerine engel olamaz. Efe'nin oynadığı oyunda Eda'nın alacağı tavırsa Serkan ve Eda arasındaki ilişkiyi bambaşka bir noktaya sürükleyecektir. Sen Çal Kapımı yeni bölümüyle çarşamba akşamı Fox'ta. Sakın kaçırmayın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.